Arkadaşlar merhaba, ben Halim. Uzun süredir WordPress ve WooCommerce ile alakalı video atamadım. Öncelikle bunun için hepinizden özür dilerim. Ee, bugün bu videoda sizlere ücretsiz WordPress e-ticaret teması nasıl kurulur, WooCommerce teması nasıl kurulur, WordPress'in kendi resmi temalarından bundan bahsedeceğim. Hem temamızı biraz güncelleyeceğiz, biraz düzenlemeler yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi sıfır bir WordPress ekranı var karşımda. Buradan görünüm temalar alanına gidiyorum. Varsayılan olarak zaten üç tane temamız geldi. Yeni ekle diyorum. Temalarda ara diyorum. Şimdi ben en popüler sayfa oluşturucusu eklentisi olan Page Builder dediğimiz Elementor'la bir şablon kuracağım. O yüzden burada bir Elementor diye arayalım hemen. Elementor. Doğru mu yazdık? Aynen doğru yazdık. Şimdi burada bakalım. Şu benim hoşuma gitti. Envo Storefront diye. Buradan hemen bir kur diyelim bunu. Şimdi bazı arkadaşlarımız buradan kurdukları temaların demoda olduğu gibi gelmediğinden bahsediyor yorumlarda. Çok fazla bununla alakalı, e, geri bildirim alıyorum. O yüzden hem onu da göstereyim. Demo importu, yani demo halinin nasıl kurulacağını. Şurada yüklendi. Temamızı etkinleştirelim. Tema etkinleştirildikten sonra şurada yukarıda Envo Storefront ile başlayın diye bir alan geldi. Tıkladım. Özelleştirmeye başla butonu var. Önerilen eylemler var. Burada önerilen eylemlere geldim. Bakın burada demo import diyor. Hemen yükle diyelim. Önce demo import eklentisini kurmamız lazım. Akabinde demonun sağlıklı çalışması için WooCommerce'ı kurmamız lazım. Ve az önce bahsettiğim sayfa oluşturucu eklentisi olan Elementor'u kuracağım. E zaten uygulamada göreceksiniz. Elementor bizim için çok çok faydalı bir eklenti. Sitemizin istediğimiz her alanına neredeyse müdahale edebileceğiz. Hemen WooCommerce'ın kurulmasını beklerken Elementor'u da kuralım şöyle. Tamam, WooCommerce de kuruldu. Elementor da kurulsun. E, bunları şimdi etkinleştireceğiz tek tek. Hemen onu da göstereceğim. Evet, kurulmasını bekliyorum.
Tamam, bu da kuruldu. Hemen demo import eklentisini aktif edelim. Aktif ettikten sonra zaten beni direkt yönlendirdi. Bakın burada install demo diyor. Ee, önce bunu yapmayacağız. WooCommerce ve Elementor'u aktif etmemiz lazım ilk önce. Hemen WooCommerce'ı aktif edelim. Tamam. Mağazayı şimdilik atlayalım kurulumunu. Daha sonra döneriz oraya. Eklentilere bir daha geldim. Elementor eklentisini kuruyorum. Elementor da kuruldu. üç tane gerekli eklentimi kurdum. Şimdi görünüm menüsünün altında Install Demo alanına geldim. Ve şurada gördüğünüz alanı hemen tıkladım. Bakın burada bir eklentiye daha ihtiyaç var diyor. Bunu da kuralım. Kuruldu ve aktif edildi otomatik. Bir sonraki adıma geçiyorum. Diyor ki işte bütün resimler, yazılar, içerikler import edilecek demoda olduğu gibi. E, Customizer dediği temanın özelleştirilme alanları, widgetlar zaten bileşen alanları, hepsini import et diyorum. Yani yaklaşık iki üç dakikada sıfırdan bir e-ticaret sitesini kurmuş olduk. Hemen gelsin. Burası sunucunuzun, hostinginizin özelliklerine bağlı olarak biraz uzun sürebilir. Sabırlı olun, bekleyin. Tamamlandı dedi. Sonucu gör diyelim bakalım. Bakın gördünüz mü? Bütün her şey geldi. Şimdi nereden başlayalım? Ana sayfanın düzenlenmesinden bir başlayalım. Elementor eklentisinin nasıl kurul-, kullanıldığını da göstermiş olacağım. Şimdi siz zaten admin girişi yaptığınız için şu yukarıdaki bar, şuradaki de, e, menü barı gözükecektir sizde. Burada hangi sayfadaysam Edit with Elementor diyorum. Bakın burada ana sayfadayım. Şuradaki butonu tıkladım. Elementor eklentisi ile sayfamı düzenliyorum şu anda. Bakın geldi. Şu sol alanda Elementor'un bana sunduğu bileşenler var. Sağ alanda ön izleme var. Bakın mouse'la üzerine geldiğimde zaten görüyorsunuz. Her alana müdahale edebiliyorum. Mesela bakın burayı tıkladığımda ne varmış burada? Summer Sale varmış. İlkbahar indirimi diyelim biz de mesela. Şurada Shop, Shop Now var. Hemen bakalım. Ne diyelim buraya? Alışverişe başla diyelim.
Hemen satın al diyelim. Gene sığmadı. Başla diyelim direkt. Learn more dediği ürünlere göz at diyelim mesela. Şurada bakın, şuradan şöyle daraltıp istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Şöyle bunu o zaman hemen başla diyebiliriz şimdi. Tamamdır. Şuradaki alanı tuttum. Şöyle çektim. Şimdi arka plandaki görseli nasıl değiştiriyorum? Bakın neyi düzenlemek istiyorsam onu tıklıyorum. Tekrar söylüyorum. Burada tıkladım. Hemen şuradan Edit Column diyorum. Style diyelim. Bakın sağ tıkladım. Kolonu düzenle dedim. Şurada stile geldim. Background image var burada. Bakın burada arka plan var. Hemen ortam kütüphanesinden başka bir resim seçelim oraya. Medyayı import ettim. Bakın bu kadar kolay. Bilgisayarınızdan farklı görseller yükleyebilirsiniz. Şimdi bu mesela böyle olmadı. Bunun rengini değiştirelim. İndirim bahar diyor. Stile geldim. Text color diyor. Buradan bakın buradan beyaz renk yaptım. Kırmızı renk yaptım. İstediğim gibi Elementor eklentisiyle oynayabiliyorum. Şuraya bir bakalım. Bakın bunu tıkladım. Ürün kategorileri diyor. Açtım. Buraya geldim. İşte burada ne var mesela? Erkek, kadın, aksesuar, saat. Şimdi bunları yaptık. Ee, peki bunlar tıklandığında nasıl gidecek? Hemen erkeği tıkladım tekrardan. Bakın burada. Burada bir link var. Görüyor musunuz link? Şimdi buraya link vereceğiz. Nasıl vereceğiz? Ben mesela erkek ürünlerinin kategorisine gitmek gitsin istiyorum burada. Geldim. Şimdi burada erkek diye WooCommerce ürünler menüsünün altında kategori oluşturuyorum bir tane. Erkek diye. Buraya geldi. Şurada görüntüle diye bir buton var. Bakın buradaki görüntüleye sağ tıklayıp bağlantı adresini kopyala dedim. Elementor'a geldim. Link alanına yapıştırdım. Artık bu tıklandığında erkekle alakalı kategoriye gidecek. Bir tane daha yapalım. Kadın diyelim. Yeni kategori ekledim. Yine bağlantı adresini kopyaladım. Ve kadının içine buraya koydum. Update diyorum. Şurada yeşil bir buton var. Update dedim. Güncelledim. Hemen sitemi yan pencerede açtım. Bakın geldi, gördünüz mü? İndirimli bahar. Erkek, kadın, aksesuar. Erkeği tıkladım. Erkekle alakalı şu anda içinde ürün olmadığı için bu ee, Menü içi boş gözüktü. Öyle söyleyelim. Hemen burada tüm ürünlere gelelim. Şurada bir hızlı düzenle diyelim. Bakalım şurada erkeği seçelim kategori olarak. Güncelle dedim. Tekrardan gidelim. Bakın geldi buraya erkek ürünü. WooCommerce zaten WordPress kurulumumuz Türkçe olduğu için WooCommerce ile alakalı bütün alanlar Türkçe olarak geldi bana. Ama mesela şu menü, menü alanı var burada, bakın menü İngilizce kaldı. Çünkü demoyu import ettiğimiz için böyle. Hemen menümüzü de düzenleyelim. Şimdi menü için görünüm menülere geldim. Mevcut menü burada zaten. Yeni bir menü oluşturuyorum. Benim harika menüm diyelim mesela. Şimdi burada, e, menünün konumunu seçmemiz lazım. Bakın burada mevcutta şu anda main menü varmış. Ana menü olarak bunu seç diyeceğim. Menüyü oluştur dedim. Yukarıki menü gitti. Çünkü içi boş şu anda. Hemen buraya artık yeni menüyü ekleyebilirim. Ana sayfamı ekleyeyim. Mesela buraya diyelim ki ana sayfa diyelim. Ee, ürün kategorileri erkek kadın ekleyeceğim. Arkadaşlar bakın burada ürün kategorisi yok. Ne yapacağız? Hemen yukarıda ekran tercihleri alanından şurada ürün kategorilerini aktif edeceğim. Kapattım. Bakın buraya ürün kategorileri geldi. Tümünü gör diyelim. Erkek ekle, kadın ekle. Az önce açtığım. Ekledim. Şimdi sayfalara geri geliyorum. Sayfalarda neyi ekleyelim? Mesela hesabımı ekleyelim. Mağazayı ekleyelim. Şöyle hesabımı buraya alalım. Mağazayı şuraya alalım. Mağazaya diyelim ki mesela tüm ürünler olsun bu. Tüm ürünler. Tamam. Gayet şık oldu şimdi. Hemen bir kaydedelim. Tekrardan ana sayfayı güncelledim. Bakın geldi. Tüm ürünler dediğimde mağaza, erkek, kadın, kadında ürün olmadığı için hesabım, müşterinin hesabım paneli. Menünün kullanımı bu kadar basit. Hemen başka, peki ben buraya özel bir bağlantı koymak istiyorsam burada özel bağlantı alanına geliyorum. Mesela neyi koyalım? Instagram hesabımızı koyacağız değil mi? Şöyle Instagram dedim. Bakın buraya geldi. Görüyor musunuz? Şimdi bunun yeni pencerede açılmasını istiyorsam ne yapacağım? Şurada bağlantı hedefini tekrardan aktif ediyorum yukarıda ekran tercihlerinden. Bakın bağlantı yeni sekmede aç geldi. Onu da aktif ettim. Yine ana sayfamıza bakalım. Hop buraya Instagram geldi. Tıkladığımda yeni sayfada açtı. Ee, ana sayfanın düzenlenmesine devam edelim. Konunun dışına çıkmadan. Elementor'la düzenle dedim.
İşte buradaki banner'ı düzenleyebilirsiniz. Mesela şuradaki alanı daraltıp genişletebilirsiniz. Tamamıyla sizin elinizde, yani ne yapmak istiyorsanız. Mesela şu gördüğünüz arka planı section'ın beyaz yapalım. Ne yapacağız? Burada mavi çizgi beliriyor zaten arkadaşlar. Bakın şurada şunu tıkladığımda altı noktayı buraya geldi. Hemen stiline geliyorum burada. Background type diyor. Background type'da renk demiş. Bakın şuradan görüyor musunuz? Şöyle şöyle tatlı bir ton bulabiliriz. Ee, buradaki boşlukları çoğaltmak istiyorsam ne yapacağım? Advanced menüsüne geldim. Bakın demiş ki yukarıdan padding yirmi, alttan on demiş burada. Ben buraya kırk dersem zaten görüyorsunuz. Mesela yüz diyelim, altmış diyelim. Bunu da altmış diyelim. Bakın burada aralıklarını açtım. E, margin verirsem eğer, margin'de de böyle yapar. Dışa açık yapar. Padding de içe açık yapar. Öyle söyleyeyim. Ee, şimdi bu alttakini de biraz açalım. Şu padding alanına gelelim. Şöyle altmışa altmış olsun mesela. Alt tarafı altmışa gerek yokmuş. Tamamdır. Bu şekilde kendinize göre özelleştirebilirsiniz. Şimdi mouse'la buraya geldiğimde bakın burada da bir mavi çizgi belirdi. Tıkladım. Şurada hemen featured diyor. Buradan öne çıkanlar derim buna. Bir kaydedelim bakalım. Bakın öne çıkanlar, çok satanlar, yeni eklenenler. Hemen böyle bozuldu. O yüzden kontrol ettim. Diğer tarafta bir problem yok. Çok satanlar diyelim. Yeni eklenenler diyelim. Şuna da indirimdekiler diyelim. Şu öne çıkanlarda bakın arkadaşlar. Burada limit dört diyor. Mesela bunu sekiz yapalım. Kaç kolon olsun? dört kolonmuş burada. E, dört kolonu da üç kolon yapalım. Bakalım kod çalışacak mı burada? Bakın üç kolon oldu. Toplamda beş ürün olduğu için beş tane gösteriyor bu arada. Bilginiz olsun. sekiz yazdık ama sitede zaten beş tane ürün var şu anda. beş diyelim. Kolonu da beş diyelim. Bakalım çalışacak mı? Evet, çalıştı. Burayı da güzelleştirdik. Akabinde devam edelim. Şuraya da bir bakalım. Daha fazla videoyu uzatmayalım. Zaten neyin nasıl yapıldığını anlamış oldunuz.
Şöyle yüzde elli indirim diyelim. Şu yüzde galiba Türkiye'de sol tarafta oluyor. Tamam. Şurada sale'e geldim. Kampanya dedim. Şurada read more butonu da göstereyim. Detaylara göz at diyelim. Buradan şimdi istediğiniz yere yönlendirebilirsiniz. Artık nereye mesela? Yine Instagram profilinize yönlendirebilirsiniz. Direkt mağaza sayfanıza yönlendirebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış. Burada butonun galiba bu butona mı müdahale ediyor bakalım. Yok, butona müdahale etmiyormuş. Devam edelim. İşte gördüğünüz gibi her alan mouse'la üzerine geldiğimde zaten otomatik beliriyor. Elementor eklentisinin kullanımı bu kadar basit. Hem bir Elementor eklentisini tanıtmış oldum, hem bir tane ücretsiz temanın demo halinde nasıl kurulmuş, kurulabileceğini göstermiş oldum. Aklınıza bir şey takılırsa videonun yorum kısmından bana ulaşırsınız. Videoyu beğenerek kanala da abone olmayı lütfen unutmayın.